Şık sunumuyla çay saatlerinde tüm puanları toplayabileceğiniz en hafif ve lezzetli sütlü tatlılardan biri olan magnolia'yı bu tarifle denedikten sonra lezzetine asla doyamayacaksınız. Bir tencerenin içerisine unu, yumurta sarısını, nişastayı, şekeri ve sütü ekleyin. Ocağa almadan önce homojen bir karışım elde edene kadar karıştırın. Bu ön karıştırma pişirme aşamasında topaklanmasını engeller. Ocağa aldıktan sonra orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar sürekli karıştırarak pişirin. Sürekli karıştırmanız tortu oluşmaması için önemli adımlardan biri. Altını kapattığınız tatlı biraz dinlendikten sonra vanilyayı ve sıvı kremayı ilave edin. Güzelce karıştırmaya devam edin. Bir yandan bisküvilerinizi rondo kullanarak ufaltın. Çileklerinizi dilediğiniz boyutlarda doğrayın. Soğuyan muhallebiden birkaç kaşık alın ve sunum yapacağınız kaseye ekleyin. Üzerine dilediğiniz sıraya göre bisküvi ve çileklerden ilave ederek katlar çıkabilirsiniz. Bir parça nane bu tatlının süslemesine çok yakışıyor. Bizden söylemesi. Afiyet olsun.